Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mandalinalı sütlü tatlı tarifi vereceğim. Malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. Muhallebisini yapmakla başlıyoruz. 6 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, yarım su bardağı irmik, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı da un ekliyoruz. Ocağımızı açıp katılaşıncaya kadar muhallebimizi karıştırıyoruz. İlk sıcaklığı çıkan muhallebimizi kalıbımıza döküyoruz. Soğuması için buzdolabında bekletiyoruz. Sosunu yapmaya başlıyoruz. 3 su bardağı mandalina suyu, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı şekeri de ekliyoruz. Katılaşıncaya kadar sosumuzu karıştırıyoruz. Soğuyan muhallebimizin üzerine ilk sıcaklığı çıkan sosumuzu döküyoruz. Tatlımızı dinlendirmek için buzdolabında 3-4 saat kadar bekletiyoruz. Dinlenen tatlımızı kesip süslüyoruz.
Ben tatlımı süslemek için üzerine Hindistan cevizi ve kivi kullandım. Siz de istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tatlımız servis yapmaya hazır. Desteğiniz için, diğer tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.